Evet arkadaşlar, ee, videoyu şimdi açtım. üç elli yedide deprem oldu. Hissettik yani. Geçenki günlerki gibi şiddetli olmasa da uykudan uyandırmış oldu. Ee, biz namaza da kalkmıştık. Uykudan uyananlar da olmuş. Yani yer yer değişiyor tabii. Biz şimdi aşağıda olsak daha fazla hissediyoruz. Şimdi ikinci katta olduğumuz için sallantıyı yine hissettik. Ee, geçenki günlerde daha şiddetliydi hatta. Ben koltukta oturuyordum. Koltuk bayağı sallandı. Çok korktum. Hatta ben aylardır böyle sallandığımı hissetmemiştim. Bayağı korktuk. Mahalle falan hep dışarıya çıktı. Korku yine o korku girdi yani içimize. Öyle. Allah yardımcımız olsun. Allah sonumuzu hayır etsin inşallah. Depremler ne zaman bitecek hiç bilmiyorum. Evimizde rahat rahat kalamıyoruz yani gece falan içimizde hep bir korku var. Eşim bazen geceye gittiğinde ben evde oğullarımla tek, tek kalıyorum. Aşağıda kayınvalidemler var da e, evimde rahat ediyorum hani. Herkes evinde rahat eder bilirsiniz. Yine Allah'tan onlar var bahçede. İçim biraz rahat. Geçenki depremde işte ben e, biber falan yapıyordum, salçalık. Onlar geç bitti. Akşam on gibi eve geldim, işte namazımı kıldım. Elimi yüzümü falan yıka derken oturup bir dinleneyim dedim. on ikiye yakındı işte. Tam böyle oturdum, suyumu falan içtim. Koltuk bir geldi bir gitti, bir sallandı. O kadar korktum ki anlatamam size. Ne yapacağımı şaşırdım. Çocukların yanına gittim hemen. Çocukları kaldırsam uyanmayacaklar. Onu da biliyorum. Ne yapacağımı şaşırdım. Hemen annemi aradım. Bir yandan da kapıyı açtım. Çünkü o an hani sakin kalamıyorum. Bir de yalnızdım. Eşim gecedeydi, nöbetçiydi. Hemen kayınvalidem geldi zaten. O an anladı. Onlar da sallanmışlar iyi. Aşağıdan daha fazla hissedilmiş hatta. Ben yukarıda hissettim de aşağıdakiler de hissetmiş. Hemen kayınvalidem geldi. Birini o aldı, birini ben aldım. Ellerim titriyor tabii. Ben şey istemsizce böyle bir şok yaşadım. Aylardır böyle sallanmadım çünkü en son o şiddetli deprem, depremleri hissediyordum. Öyle küçük artçıları pek hissetmiyordum açıkçası. Öyle olunca çok korktum. Kayınvalidem sağ olsun geldi, çocukların birini aldı. Aşağıda balkonda uyuduk. Öyle öyle. Ondan sonra tekrar eve girdim. Evde kalayım. Hani eve alışayım, eşim gece yokken. Evde yatayım, alışayım diye evde yatıyorum. Bu gece işte yine biz namazı, namaza kalktık. Gece namazına işte.
Ee, bir anda işte yine sallantı yaşadık. Hemen sallantı mı değil mi diye hemen bir sosyal medyaya baktık. Instagram'a falan. Gerçekten de sallantıymış. Öyle sabah e, pek, sabah olduğu için, sabaha karşı olduğu için insanlar uyku halinde tabii. Kimi uyanmış, kimi uyanmamış. Öyle çevreden pek ses duymadık. İnsanlar muhtemelen uykuda o yüzden. Öyle Allah sonumuzu hayır etsin. Öyle Rabbim bir daha o büyük depremi yaşatmasın inşallah. Öyle.